Uzun, çok uzun zaman önce uzak bir kerhanede. Usta Koda, fazla koma, öğret bana.
Sen bilmek amcığın nerede olduğunu ama ona ulaşamamak, bulmak amcaya giden yolu. Ama çok dikkatli olmak genç Koday. Yolunda engeller olmak.
Ne gibi Usta Koda?
Dikkat etmezsen o yolda götünü sikerler ağacın orada. Sen de karanlık tarafa geçmek, yani zeytinağlığa.
Karanlık taraf daha güçlü diyorlar Usta Koda, doğru mudur? Sikler erkek siker diyorlar Usta Koda.
Güç göreceli olmak, herkese göre götten vermek hoşuna gitmişse bir kere, güç orada olmak. Ama amcığın tadını almaksa,
Sikler mi güçlü, kodaylar mı Usta Koda?
onlar ibne olmak amına koyayım. Amına kodumun topoşları. Başka sorun olmamaksa şimdi siktir git de biraz amcığa vurmak ben.
Beni ama varanın yapmadan eğitimimi sonlandırma Usta Koda.
Ama varmadan kimseyi salmam ama. Dikkat etmek yolsa siklerle karşılaşmamak, onları sevmemek, sevmekse eğer sana doğru gelen taraf sikler olmak, çok zorlamamak. Neyse, sikiş başlamak geç Koday.
Işın kılıcı uzatma teknikleri var mı sende Usta Koda?
Önemli olmak boyutu kendin ayarlatabilmek geç Koday.
Senin ışın kılıcı da ufak görünüyor Usta Koda. Plazma ışını aç da görelim neymiş ne değilmiş.
Sen boyu büyük olmak ama benim işlev daha büyük olmak. Ben durmamak, saniyede üç darbe vurabilmek. Sen daha acemi olmak, gücü kavrayamamak. Belli senin sebebi ışın kılıcı vuramamak. Sen o ışın kılıcını anca vurabilmek duvara.
Affet Usta Koda. Amacım değildi saygısızlık etmek. Ben de devrik konuşmaya başlamak. Ben senden bir şeyler öğrenmek.